Altındayız. Kardeşler, hayatımda iki şey kazandım. Bir, Hazreti Gavs Seyyid Abdülhakim Hazretleri, Allah şahit, Resulullah şahit, ben sensiz cennete girmem dedi Hazreti Gavs Seyyid Abdülhakim Hüseyin. Bir senede iki kere buyurdu. Bu Gavsımız Seyyid Abdülbaki Hazretleri ile Medine-i Münevvere'de el tutuşarak ahiret kardeşi olduk. Baklava dağıtıldı izzet şerefe. İşte varlığım bu iki mübareğin en büyük hüsnü teveccüh, en büyük lütfuna mazhar olmak nasip etti Rabbim Teala. Allah azim şanı, çöllerin kumları, denizlerin damlası kadar hamd ederim. Bu kapının hizmetçisi yaptı. Yalnız vasiyet ediyorum hepinize. Bu gavsımız buyurdu ki, Mehmet, sen dünyanın neresinde ölürsen öl, seni menzile getireceğim buyurdu. Kardeşler, hepinize vasiyet ediyorum. Benim cenazemle karşılaşırsanız menzile göndermek, götürmek sizin en kutsal bir vazifeniz olsun. Taputumun kenarında durun. Ya Rabbim, biz razıyız. Sen de razı ol de.